Hepinize yeni bir videodan tekrardan selam dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ın bize getirmiş olduğu yeni bir etkinlik var. Ve bu etkinlikte bize verilen bir cape. Bu cape'in nasıl alındığını size göstereceğim. Şu anda M C P'deyim görmüş olduğunuz gibi. Bu etkinliğe M C P üzerinden katılıp gördüğünüz, görmüş olduğunuz ofis cape'ini siz de alabilirsiniz. Neden M C P üzerinden giriyorsunuz diye sorarsanız eğer ki bu etkinliğe buradan katılabiliyorsunuz. Şu anda ben kendi hesabımı aldığım için farklı bir hesaba geçip size de bu görevlerin hepsini nasıl yapıldığını göstereceğim. Farklı bir hesaba geçiş gerekmediğini düşün. Burada görmüş olduğunuz beş gün dokuz saat elli sekiz dakika bir geri sayım var. Bu ne diye sorarsanız bu cape'in alınma süresi, yani beş gün içerisinde bu cape'i de sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar oyuna girdiğimizde bizi böyle bir mekana getiriyor. Burası ne diye sorarsınız. Arkadaşlar burası Hearing Moja's Office Party adında bir etkinliğin olduğu yer. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkamda cape'im duruyor. Ben bu cape'i önceden aldım. Size şimdi arkadaşlar bu cape'in nasıl alınacağını ve en kolay yöntemle size göstermeye çalışacağım. Öncelikle şurada görmüş olduğumuz tabelanın önüne geliyoruz. Buraya giriyoruz. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş gün diye yazılar var. Burada yapmamız gereken görevler var. Birinci gün meydan okuması. Ben yaptığım için ben de şu anda yeşil tikli gözüküyor. Bu ne diye sorarsanız arkadaşlar dört ofis departmanını hepsini ziyaret edin. Elimize görmüş olduğunuz bu eşyayı alıp sağ tık yapıp buradaki bütün yerlere gidiyoruz. Fikir kasası. Tamam. Bizi arkadaşlar böyle bir mekana getiriyor. Bu mekana geldikten sonra tekrardan bir buraya ışınlanıyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bütün haritaları gezip ondan sonra birinci gün görevimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde diğer gö-, gideceğimiz yerlere ışınlanıp geri gelelim.
Ve son ışınlamamız gereken yere de gelmiş olmak. Şu görmüş olduğunuz kapsüllerden de gelebilirsiniz arkadaşlar. Birinci gün görevimizi böylelikle bitirmiş oluyoruz ve ana lobimize geri dönüyoruz. Lobimize geri geldikten sonra arkadaşlar tablomuzun yanına tekrardan gideceğiz. Tablomuzun yanına geldikten sonra girdiğinizde şöyle bir tik çıkacak. İkinci gün görevimiz arkadaşlar, tüm konfetileri toplayın ve ateşleyin. Tamam deyip şimdi size bu konfetilerin konumlarını göstereceğim. Siz de o konfetilerin yanına gidip sol tık yaparaktan patlatabilirsiniz. Bu şekilde de e, görevi tamamlayabilirsiniz. Ana lobide ilk girdiğimizde şurada konfetimiz. Bunu böyle vuraraktan arkadaşlar konfetimizi patlatacağız. İkinci konfetimizin olduğu yere fikir kasası olan map'imizde. Hemen oraya da bir geçelim. Evet. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şu görmüş olduğunuz delikten aşağı atlayıp buradaki parkuru bitiriyorsunuz. Buranın bu arada bir e, üç yıldız muhabbeti var.
Lan oyun fena kastı, bir dakika. Arkadaşlar bu map'i de bitiriyorsunuz. Neyse şu an oyunum kasıyor. Ben iki dakikaya geliyorum. Oh be, oyun düzeldi. Oyunda anlamadım bir sorun oluştu ve büyük ihtimal etkinlikte bir bug var şu anda. Bu oynadığımız e, etkinlikte. E, Elytra'yı bile geç verdi gördüğünüz gibi. Lan ne oluyor? Şimdi şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Pardon. Ya süre bile ilerlemiyor yani. Şu anda rekor, rekora gidiyor gibi bir şeyim. on bir saniyede bitiren, on iki saniyede bitiren ilk adam ben olacağım. Böyle bir şey yok ya. Ve yani şu şeyler bile çalışmıyor. Evet, oyun çok büyük bug'a girdi. Arkadaşlar buraya geldiğinizde şu iki konfetiye de vuracaksınız. Biri burada. Oyuna ne oluyor lan? İkinci konfeti de burada. Şu an çok kusura bakmayın. Hemen geri geleceğim ben. Bu iki konfeti de patlattıktan sonra devam edelim. Evet dostlar. Anlamadığım bir şekilde oyun aşırı büyük lag oluştu. Ve üçüncü map'imize geçelim. Ben demin videoyu başlatmayı unutmuşum galiba. Arkadaşlar üçüncü yerde birazdan göstereceğim. Şu anda sarı olan yerdeyiz. Şuradan başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu yana gelip parkur olan yere geliyorsunuz ve konfetinizi patlatıyorsunuz. Şurayı şurada çıktım bilmiyorum. Fakat ben yine göstereceğim. Buraya girdiğimizde arkadaşlar şu arkamızda Jens isimli arkadaşın arka tarafında konfetimiz duruyor. Ve böylelikle bu konfetiyi de bitiriyoruz. Konfeti görevini bitiriyoruz. Şuradan hemen üçüncü gün görevine bakacağım. Üçüncü gün görevimiz bir günde X para kazanın diyor. Bir günde arkadaşlar bin para kazanın diyor. Olacak bu. Yani oyunlarda, dropper'larda kazandığımız Kazanmış olduğunuz paraları kullanaraktan bu görevi de yapabilirsiniz. Size en kolay yapabileceğiniz yeri şöyle göstereyim. En kolay para kazanabileceğiniz yer dropper'lar arkadaşlar. <clears throat> Bu dropper'lara gelerekten çok kolay bir şekilde paranızı kaza-, kasabilirsiniz. Şu anda yukarıda görmüş olduğunuz gibi benim dört bin sekiz yüz otuz dokuz param var ve ben bu dropper üzerinden kastım. Çok hı-, ne kadar hızlı bitirirsiniz o kadar size fazla para veriyor. Bakın şu anda ben hızlı bir yapamadım ama buranın taktiği ise şöyle en köşeden aşağı atlamak. Hop hop bir. Gördüğünüz gibi verdi ve beş bin para oldu. iki yüz kırk altı para verdi. Bu şekilde hızlı hızlı para kasaraktan üçüncü gün görevinizde bitirebilirsiniz. Dördüncü gün görevimiz geliştirici şapkasını takaraktan on beş hata böceği parçalayın. Bu hata böceği nedir diye sorarsanız. Hata böceği arkadaşlar şu sarı bölgede olan kalite kontrol departmanında olan bir mini game'dir. Bu mini game'e giriş yapmadan önce görevde bize bir tane şapkadan bahsediyordu. Bu şapka geliştirici şapkası olaraktan geçiyor. Şimdi hemen ana lobimize geçelim. Ana lobimizde şu anda geliştirici şapkasını ve laboratuvar önlüğünü almayı göstereceğim. Laboratuvar önlüğünü almak zorundasınız. Neden diye sorarsanız beşinci gün görevimiz laboratuvar önlüğüyle yapılıyor. Buraya geliyorsunuz dümdüz geldikten sonra sağımızda burada çıkacak. Sizde yani şapka ve önlük olacak. Bunların ikisini alaraktan yapabilirsiniz. Şimdi şapkamızı ve önlüğümüzü aldık. Nereye gideceğiz? Dördüncü görev gün görevimizde bize ne demişti? Bir daha bakalım. on beş hata böceği parçalayın. Bu hata böcekleri arkadaşlar kalite kontrol departmanında bilgisayar başında oturan bir hanım ablamızdan alıyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar arkamıza dönüyoruz. Ben harbi Türkçeyi öğrenmem lazım gibi geliyor. Burada Agnes isimli bir ablamız var. Bu ablamızdan direkt görevi alıyoruz başla diyerekten. Arkadaşlar bu kırmızı yerlerdeki böcekleri öldürerekten Hem puan kasıyoruz hem de para kasıyoruz. Artı etten görevimizi de yerine getirmiş olacağız. on beş tane bunlardan öldürdükten sonra isterseniz çıkabilirsiniz. İsterseniz sürenin sonuna kadar da devam edebilirsiniz. Aralarındaki en kolay görevlerden biri bu şahsen. Ama bunu öğrenmek bir hayli zor. Çünkü tek bir ayağınızı kaymasıyla aşağı düştüğünüzde sizden süre olaraktan beş saniye kesiyor. Şu anda on beş taneden fazla kestim. Şöyle şunu da kıralım. Şunu da öldürelim. Hop. Öldüremedim onu bak. Şunu da öldürelim. İsterseniz dediğim gibi böyle sonuna kadar da bekleyebilir. Paranızın olmasını istiyorsanız böyle mini game'lerde yapabilirsiniz. beş saniyem kalmıştı zaten, bitti. Bu görevi bu şekilde yaptıktan sonra dördüncü gün görevimiz de tamamlamış olacak. Beşinci gün görevimiz nedir? Beşinci gün görevimiz arkadaşlar, laboratuvar önlüğü takarken üç bırakıcı seviyesini hepsini tamamlayın. Bizim arkadaşlar biyom laboratuvarına gidip buradaki bütün dropperları en azından bir seferliğe mahsus hepsini tamamlamamız gerekiyor. Şöyle, şöyle ve böyle. Birinciyi tamamladık. Minecraft'ın böyle yapmış olduğu etkinliklerden arkadaşlar, sizler de eğer ki cape'iniz yoksa siz de cape alabilirsiniz. Minecraft böyle bir, e, kıyak geçebiliyor bazen, çok güzel oluyor. Buradan buraya, buradan buraya, şuradan şuraya atlıyorum. Hop, buradan da aşağı atlayıveriyorum. Şu son yere de geçelim. Buranın taktiği arkadaşlar, demin de söyledim. Şu en köşe. En köşeye atlayaraktan en hızlı biçimde bitirebilirsiniz. Ama ben bitiremedim yine. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar beşinci gün görevimiz de tamamlanıyor.
Arkadaşlar bu kısmı sonradan koyuyorum. Bu departmana gelmeyi unutmuştum ben. Gösterdiğimi hatırlamıyorum. Bu iki konfetiyi de arkadaşlar patlataraktan yapabilirsiniz. Konfeti patlatma görevini. Biraz geç fark ettim ama geç olsun güç olmasın derler. Ee, bu da videodan sonra koyacağım bir bölümdü. Ve devam edebiliriz. Arkadaşlar bu görevlerin hepsini bitirdikten sonra cape'imiz buraya geliyor. Bunu Java'da nasıl aktif ederim diye sorarsanız hemen şimdi Minecraft Launcher'a geçelim. Arkadaşlar Minecraft Launcher'ımıza girdikten sonra görünümlere gelip kullanmış olduğunuz karakteri düzenle deyip buradan Mojang Office Cape'ini alabilirsiniz. Şöyle oyun içerisinde size nasıl gözüktüğünü bir kez gösterelim. Arkadaşlar Minecraft içerisinde de cape'imiz böyle gözüküyor. Şöyle yakınlaş. Elytra'lı halimiz sorarsanız, pardon, Elytra alacağımı nereye girdim? Atalım. Elytra şöyle konalım şuraya. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Açıkçası güzel bir cape. Hiç cape olmayan bir insan için yani kullanılabilir. Ben benim yok açıkçası şu anda ve ben bu cape'i kullanıyorum. Hoşuma da gidiyor şu anda. Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.